Çocuklar için özel olarak geliştirilmiş dünyanın ilk akıllı bastonunu şu an geliştirmekteyiz. Çocuklar için dememin sebebi çocuklarda bağımsız hareket çok küçük yaşta başlaması gerekirken gerek ailenin durumu kabullenememesi ve diğer bazı etkenlerden dolayı bu bağımsız hareket gerçekten çok geç yaşlarda başlayabiliyor. Geliştirmiş olduğumuz bastonun en büyük özelliği çocuğa konum bilgisi verebiliyor üzerinde bulunan 3 adet titreşim motoru sayesinde. Ayrıca baş hizasındaki engelleri de algılatabiliyoruz. Ayrıca bağımsız hareket dışında çocukların karar mekanizmasını geliştirebilmek için bastonun içerisinde interaktif hikayeler ve çeşitli sesli içerikler bulunuyor. Bu sesli içeriklerin düzenlemesini yapıyorum aslında.
Daha önce TEKNOFEST yarışmalarına ya da TÜBİTAK yarışmalarına başvurmuştuk bu projeyle. Ama ilk başta proje aslında sadece bir prototipti. Daha sonra müşterilerle görüşmeye başladık. Yani görme engelli kullanıcılarla görüşmeye başladık. Onlardan gelen geri bildirimlerle bunu nasıl ürüne çevirebiliriz diye düşündük. Ve Mehmet'le birlikte de son gelişmeleri tamamlayarak aslında bir ürüne çevirdik şu anda. Şu an dünyanın her yerinden bize yazıyorlar mesela. Geçen hafta İtalya'dan bir görme engelli ebeveyn yazarak nasıl ulaşabilirim diye söyleyebiliyor. Çünkü bu gerçekten bir sorun. Biz bir soruna parmak bastığımızı düşünüyoruz. Görme engelli çocukların küçük yaşta bağımsız harekete başlaması ve hayatını ona göre şekillendirmesini amaçlıyoruz. Dolayısıyla da ürünü geliştiriyoruz. Çok mutluyuz. Teknofest'te ve TÜBİTAK'a düzenlediği olduğu yarışmalardan dolayı teşekkür ederim.